Bir kimse yeter ki sevmeye görsün. Yani çiçeği sevsek bir kurt gelir çiçeğin ucundan yemeye, kemirmeye başlar. Bu sevmek çünkü kolay bir şey değildir. O yüzden kıymetli dostlar, kıymetli kardeşler, eğer bir şeyi sevmeye başladıysanız onunla imtihan olacağınızı bilin. Ya sevmekten korkun demiyorum size. Ve buna rağmen bile bile sevme yolunda olun. Ve bilin ki sevdikçe problemleriniz artacaktır, sıkıntılarınız artacaktır. Çünkü o dünya üzerinde herkesin terk ettiği çok muhteşem bir iş yapıyordur. Hatta Allah'ın sıfatıyla sıfatlanıyor. O yüzden o kolay sevemez insan. Hem dışsal etkiler hem içsel etkiler o kimseyi ne yazık ki yolundan geri döndürmek için uğraşır. Bunun tedavisi ne? İçsel dengeyi kuran Allah'ı zikirdir. Yani ben bunu hani sevgi bir Allah'a, Resulüne, üstadına veya insanlara karşı da olsa ben çok ayırt etmek istemem. Öyle olunca bir kimse bir kimse seviyorsa bu kolay bir şey değildir. Bu sevgisini arttırabilmesi için, sevgisini derinleştirebilmesi için Allah'ı çok zikretmesi lazım.